Beykoz Üniversitesi ülkemizde yeni kurulan en genç üniversitelerden birisi ve bu yıl ilk öğrencilerini alacak. Tabii bunun mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Üniversitemizin temeli 2008 yılında kurulan Beykoz Lojistik Meslek Yüksekokulu ile atılmıştır. Lojistik eğitim alanında elde ettiği başarıları üniversitemiz şu anda kurmuş olduğu yeni fakülteler, yeni bölümlerde devam ettirecektir. Şu anda üniversitemizde 4 fakülte kurulmuş durumdadır. Bunlardan 2 fakültemizde eğitim öğretim faaliyetlerine bu yıl başlıyoruz. Fakültelerimiz İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Sosyal Bilimler Fakültesi ve Mühendislik ve Mimarlık Fakültesidir. Buna ilave olarak yine lisans eğitim verecek Sivil Havacılık Yüksekokulumuz bu yıl eğitim öğretim faaliyetlerine başlayacaktır. Bir de Beykoz Lojistik Meslek Yüksekokulu'na ilave olarak yeni bir yüksekokulumuz bu yıl hizmete açılacaktır. Türkiye'ye kazandıracağımız yeniliklerden en önemlisi tüm programlarımızda yeni modellerimiz mevcut. Ön lisans programlarımızda bunlar 4 yarı yıldan oluşan programlar. 3 yarı yıl öğrencilerimiz üniversitemizde eğitim alacaklar. Bir yarı yıl kesintisiz iş dünyasında yerinde çalışacaklardır, staj yapacaklardır. Fakülte programlarımızda da yine 7+1 ve 6+2 olarak ifade ettiğimiz 7 sömestr üniversitede, 1 sömestr dışarıda iş dünyasında staj yapacaklar veya 6 sömestr üniversitede, 2 sömestr yine iş dünyasında staj yapacaklardır. Bütün hazırlıklarımızı buna göre gerçekleştiriyoruz. Beykoz Üniversitesi vermiş olduğu tüm derecelerde uluslararası tanınırlığı olan kalite güvencesi standartlarında eğitimini verecektir. Dolayısıyla bu da tabii ki mezunlarımızın uluslararası ortamda almış olduğu diplomaların tanınmasına yönelik önemli bir katkı olacaktır. Öğrencilerimizin eğitimleri süresi içerisinde sadece hayata hazırlanması değil, yaşamın tam içerisinde olmasını arzu ediyoruz. Bu amaçla da iş dünyasıyla, sektörle iç içe olacakları tarzda eğitim öğretim planlamamızı yaptık. Burada şunu çok önemsiyoruz. Özellikle nitelikli gençlerimizin, başarılı gençlerimizin üniversitemizde eğitim görmesi en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Bu anlamda da burs politikalarımız yine Türkiye'deki üniversitelere örnek olacak şeklinde şu anda planlanmıştır. Lisans programlarımızın, fakülte lisans programlarımızın tamamında öğrencilerimize %100 burs vermeyi planlıyoruz. Üniversitemizin şu anda Beykoz Kavacık'ta 4 kampüsü bulunmaktadır ve önümüzdeki yıl bu kampüslerde hizmetimizi başlatacağız. Fakat asıl amacımız 2 yıl içerisinde yine Beykoz'da 80 bin metrekarelik bir açık alanda, doğayla iç içe bir ortamda her türlü eğitim ve sosyal tesisleri bulunan, spor tesisleri bulunan kampüsümüzün inşaatı da başlatılmış durumda. Hedefimiz 2 yıl içerisinde tüm programlarımızı bu kampüste toplayarak eğitim öğretim hizmetlerimizi devam ettirmek. Bu yıl üniversiteye girecek olan aday öğrencilerimizi tabii ki çok zor bir karar bekliyor. Üniversite tercihleri onların bundan sonraki yaşamlarında çok belirleyici olacak. Beykoz Üniversitesi olarak öğrencilerimizin kendi alanlarında en iyi şekilde eğitim, öğretim almaları yanı sıra onların mesleki ve bireysel olarak kendilerini geliştirmek için her türlü ortamı kendilerine sunmak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Onlara başarılar diliyorum. Üniversitemizde kendilerini görmekten de büyük bir mutluluk duyacağımızı ifade etmek istiyorum.